Gün İçinden kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye Covid-19 hasta tablosuna geçmeden önce Cumhurbaşkanımızın açıklamalarını sizle paylaşmak istiyorum. 1 Temmuz itibariyle sokağa çıkma kısıtlamaları tümüyle kalkıyor. Şimdi Türkiye Covid-19 hasta tablosu 21 Haziran 2021. Bugünkü test sayısı 221.052. Vaka sayısı 5294, hasta sayısı 429, vefat sayısı 51, iyileşen hasta sayısı 5093. Toplamında test sayısı 58 milyon 773.835, vaka sayısı 5 milyon 375 bin 593, vefat sayısı 49.236, ağır hasta sayısı 808, <clears throat> iyileşen hasta sayısı 5 milyon 237 bin 731. Günlük test ve hasta oranı ise 0.19, günlük test ve vaka oranı 2.39. Almanya'da son 24 saatte 346 yeni teşhis konuldu. 3 milyon 722 bin 327'ye çıktı. Bir günde ölenlerin sayısı 10 artarak 90.395'e yükseldi.